Herkese merhaba, ben Busenur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzun zamandır istenilen videoyu çekiyorum. Her şey sarı karşınızda olacak. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle iki tane defterim var. Önceki gösterdiğim yeni aldığım, bu da eski defterim. Ben eski defterime yapmaya devam edeceğim. Çünkü bu yeni aldığım deftere ne yapıyorum? Resim çiziyorum. Böyle güzel tamamlayacağım onu ya. Tabii birazcık daha süreklilik sağlayabilirsem, yani sürekli kullanmaya devam edersem güzel şeyler olacak. O defterle ilgili planlarım da var. Eğer şey yapabilirsem, yetiştirebilirsem o defterin full halini işte göstermek isterim yine bir videomda tüm defterimi gösteriyorum diye. Şimdi videoma geçiyorum. Yani videomun anlatılma kısmına. Öncelikle bir habit tracker tablosu çiziyorum. Yani şu sol tarafta gördüğünüz kısımda böyle tablo gibi olan şey habit tracker. Yani alışkanlıklar kontrolü. Bu ne demek? Bu sen bir alışkanlığın var. Diyelim diş fırçalama ya da işte ders çalışma veyahut işte oyun oynama, televizyon izleme gibi bir alışkanlık. Yazıyorsun, yapılacaklar bölümü var işte. Oralara yazıyorsun. Daha sonra bunu yedi gün boyunca ya da işte sen kafana ne kadar esiyorsa o gün boyunca bunu yapıyorsun. Ya da işte yapmadığın zamanları boş bırakıyorsun, yaptığın zamanları da boyuyorsun ve renkli bir tablo oluşmuş oluyor. Alt tarafta da göreceksiniz az sonra mood tracker yapacağım. Mood tracker da senin modunu belirliyor. Modunu belirliyor demek ne demek? Yani mutlu musun, üzgün müsün? Sen oraya mesela şey yazacaksın. Ee, böyle aslında yazmayacaksın işte. Yüz ifadeleri olacak. Sen o gün nasıl hissediyorsan o yüz ifadelerinden bir tanesini boyayacaksın. Ya da e, ne bileyim ikisini mi hissediyorsun o gün içerisinde? İkisini boyayacaksın. Böyle bir şey. Böyle zevkli ve eğlenceli bir şey olacak. Çünkü Mood Tracker yani oradaki en renkli şey olabilir. Şimdi daha sonra da haftalık planlayıcımızda olmazsa olmazımız haftanın günleri var. Haftanın günleri ne? Tabii ki de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Günlerini yazıyoruz ve o gün yapılması gereken planlarını sen oracıklara yazıyorsun. Daha sonra sarı temamıza uygun bir şekilde boyuyoruz. Boyamıyoruz. Sarı temamıza uygun bir şekilde görseller çiziyoruz ve daha sonrasında da bunları boyuyoruz. Armut, muz, karpuz, sarı karpuz fark etmez. Böyle bir şey yok ama benim videomda var. İşte ananas, böyle bitki falan çizip bunları çok güzel bir şekilde sarı boyayacağız.
Evet arkadaşlar, galiba planlayıcıya anlatmam burada bitiyor ama bizim sohbetimiz ve muhabbetimiz asla son bulmayacak. Çünkü sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Ee, bir yıl aranızda yoktum. Hmm, benden sonra farklı planlayıcılara yöneldiniz mi? Planlayıcı yapmaya devam ettiniz mi? Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Hangi sınıftasınız? Dersler yoğun mu? Dersleriniz zor mu? Bu tarz e, şeyleri yorum olarak yazabilirsiniz. Bana sorularınız varsa yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de şey oluyor, benim videolarımda YouTube yorumları ben benim isteğim dışı kaldırıyor. Bu benim isteğim dışı oluyor. Ben yorumları kapatmıyorum. Yorumlar devre dışı bırakılıyor. Sürekli açmama rağmen sürekli kapanıyor. Bilmiyorum neden oluyor. Anlamış da değilim. Bu nedenle yorumlar kapanıyor. Yani ben yorum yazın diyorum fakat yani yazmak isteyenler orada yorumlar kapalı bir şekilde buluyor ve bu benim isteğim dışı oluşan bir şey. Yani bilmiyorum neden oluyor. Neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse işte böyle. Siz de yorum ve görüşlerinizi lütfen bana bildirin. Evet. Kamu spotundan <laughs> sonra devam ediyoruz. Yani e, şimdi sapsarı boyayacağız. Ay acaba videonun başlığı her şey sapsarı. Vay. Ama böyle yapmam. Her şey sarı. Bilmiyorum ya. Acaba e, kapak fotoğraflarını ilgi çekici buluyor musunuz? Bu tarz şeyleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bana geri dönüş yaparsanız çok sevinirim. Veya şey yapıyorum işte. E, böyle anket yapıyorum. Topluluk kısmında paylaşıyorum. Orada anketlere cevap verebilirsiniz. Benim çok eğlen- eğlenceli oluyor. Yani ben çok eğleniyorum mesela. Bazı YouTuber'ları takip ettiğim YouTuber'ların anketlerini cevaplamak falan. Ya genelde de zaten soru tarzında yapıyorum. Anket şeklinde yapıyorum ki daha eğlenceli olsun. Evet. Bir de şey söyleyeceğim. Şu an bütün YouTube hakkında <laughs> görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapak fotoğrafımı falan değişmeli miyim sizce? Hani bu direkt YouTube kanal kapak fotoğrafımı. Hani başka bir stil şeklinde Busenur yazabilirim. Bilmiyorum. Onları da değişmek istiyorum ama farklı bir kanal diye, çünkü uzun bir süre sonra e, YouTube'a geri döndüm. Hani bu şey yapar mı? Hani farklı bir kanal deyip abonelikten çıkılabilir mi diye de düşünmüyor değilim. Zaten bu on gün içerisinde bayağı yeni video yüklememle e, abonelerimin azalması bir oldu. Hayırlısı, bilmiyorum. Yani neden insanlar ama çıkabilirler, haklılar. Çünkü bir yıl boyunca sonuçta yoktum YouTube'da. Yani hak veriyorum, kesinlikle yadırgamıyorum. Ama dediğim gibi yani çok konuşmuşum. Şimdi video bitmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.